Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Exotica Pet Shop Simulator'ın ikinci bölümüyle sizlerleyim. Hemen başlayalım. Arkadaşlar en son ne yapıyoruz ben de hatırlamıyorum. Çünkü bayağı sonra çekiyorum videoyu. Ee, yanımda Hafsa da var bu arada.
Evet, selamünaleyküm.
Evet, ne istiyorsun sen? Bakalım. Bakalım var mıymış? Arayalım. Abicim filtremiz falan elimizde olmayan.
Var.
Evet, tamam, satalım üç yüz yetmiş dokuz. Ben şimdi arkadaşlar ee,
O yem şeyini koymayı unutmuşsun sen. Onu koy bakayım.
mağaza, tamam, onu da alacağım.
Envanterden. Yo, almışsın da koymayı unutmuşsun.
Gerçekten mi?
Evet.
Sen videoyu izledin de mi geldin?
Evet.
Standlar yo almamışım.
Ya başka öbürüne geç bakayım. Bak.
Yo.
Aldın bak, bir sürü yem aldın, hatta onu aldın.
Ama şey almamışım onu. Tekrardan alacağız onu ben arkadaşlar.
Allah Allah. Almamış mısın? Arkaya koyma ihtimalim var mı?
Yok. Ben arkaya hiçbir şey koymam. Sepete, sepete ekledik. Ne oluyor lan? Niye sepete eklenmedi?
Aldın mı herhalde direkt. Önce kargo. He, kargonu almamışsın.
Oğlum ben ne almıştım ki? Oha!
Gene sen hala sen gene yem aldın. Almadın sandın. Bir daha yem aldın. Videonun içinde.
<laughs> Gerçekten mi?
He.
Bakayım ne? Oğlum o kadar yem ne yapacağım ben?
Bak. Bak yemlere bak.
Oha! Bakayım stand, bak stand almamışım.
Allah Allah.
Yemler yok, yaşam alanları, standlar, sepete ekle. Satın al gelsin hocam.
Sadece bir tane bir şey için <laughs> kargo veriyor.
Şimdi şöyle yapalım biz şimdi. Siz burada kalın. Ya balıkları ben koydum mu hepsini? Koymadım diye hatırlıyorum.
Sularını falan temizledin mi?
Ben hiç temizlemem.
Envanterden bak bakayım. Dur.
Yemler, balık, hayvanlar yok. Balıkların hepsini koymuşum.
Bak bakayım ne diyor. Üstüne gel.
Ölü sayısı falan sıfır. Tamam, güzel. Hayvan sayısı dört. Ben sadece dört tane hayvan almışım.
Üç tane dişi bir tane de erkek var lan bunun içinde.
Ama öbürleri satılmış galiba. Doğru, öbürleri satılmış. Benim balık almam lazım.
Aa.
O, o, bu arada hep ifşa verdik ha. <laughs>
<laughs> Harbi dersin.
Gel buraya bak şimdi. Bu kadar bir şey görünüyor ama bak bak.
Kapadokya balığı.
Bak bu kadar bir şey görünüyor, bir tane koyacak bak şimdi. Bir, bir gelecek. Nerede lan?
<laughs> Yok sandım ha. Shift'e yapmana gerek yok mu? Bir tane E'ye bassan yeterdi aslında. E orada var işte.
Ya hayır. Neyse bir tane daha ol-, olmuş oldu işin.
Arka depoya koy bence. Depoda kalsın.
Niye oğlum, depoda niye kalıyor? Burada kalsın.
Ne bileyim öylesine. Tamam ona koy ya.
Ya vallahi ağlayacağım ya.
Depoda. Oğlum hepsini buna koyma la.
Koy koy, bir şey olmaz.
Yalnız var ya.
Kuş sulu falan yemler.
Aga böyle bir şey olamaz ya.
Ah, yerleştirme.
Tamamdır.
Mükemmel olur.
Bakayım şimdi bir şeyler daha alacağız. Balık alalım şimdi.
<laughs> Ya diyorum ya. Başka balıklar da al istersen. Sazangiller falan.
Ama yok ki hiç, var mı? Sazangillerden var. beş beş tane erkek. beş tane de dişi alalım.
Gene aynısı.
Yok bu sefer doğru söylüyorum. Buradan da beş erkek.
Oğlum erkek kız işareti ne ya?
Buradan da beş dişi.
Merak ettim.
Buradan da beş erkek. Buradan da beş dişi. Tamam, sonra da biraz da balık yok, balık ne alaka? Sonra biraz da kuş alalım. Ondan da sekiz tane, şöyle de altı tane de şu olsun. Tamam. beş yüz yirmi iki lira ödüyoruz hayvanlara. Geliyor arkadaşlar. Bu arada var ya, ben hep Hafsa benim kafamı karıştırdı. İki tane aldık şundan ya.
Neydi?
Yalnız saat sekizde niye hiç kimse gelmiyor?
Çünkü e, bilmiyorum ki. Dükkanın açık mı?
Hı hı. Bakın.
Uyuyordur adamlar. İş.
Bu ne?
Ne bileyim ya. Yerleri siliyor mu hiç? Ha onu şey sürüp temizliyor mesela. Alttakilerle falan bak balık vermek için bak şu bunu.
Bu, bu, bu ölü balık almak için.
Şunla için temizliyorsun şeyin. Akvaryumu.
Maşayla mı?
Ay maşa, <laughs> maşa değil ya. <laughs> O maşa şu. Sünger olan içinde. Onunla yerleri temizliyorsun. Sen yerleri temizliyorsun paspasla.
Yerler temiz zaten mi? Bak yerler temiz. Bak şurada bir temizlik oranı var bak. Biraz pislenmiş sadece. Dükkanı kapattığımızda oğlum niye gelmiyor?
Oha ne oldu?
Ha, geldi. Arkadaşlar bu oyun yapan galiba Türk diye hatırlıyorum değil mi?
Evet. Herhalde.
Türkse arkadaşlar buradan ona bir önerilerim olacak. Oyunu biraz daha gerçekçi yapsın. Çok açık ve net. Yerleştir mavi acayi. Mavi acayi buraya. Yerleştir mavi acayi buraya. Yerleştir.
Orada ben yanlış biliyormuşum.
Değil mi?
Evet.
Çünkü ben yanlış bilemem oğlum. Burada Kerim var.
Ya ne alaka ya?
Evet. Güzel balıklarımız da bayağı oldu. Yalnız kuşumuz az varmış abi. Neyse kuş aldık Allah'tan. Ya ben niye envanterden çıktım ki? Yerleştir. Max. Şurada yemlik. Bunların hepsi tam güzel. Bunu da yerleştir. Hocam ama böyle bir bir kuş getiriyorum bize. Böyle olamaz ya. Ya böyle bir şey olabilir mi? Hafsa şu kuşların tatlılığına baksana. Ana.
Bilmiyorum. Bak orası üretim. Ay üretim diyorum.
Orası üretim değil.
Yandaki olan yer üretim. Mesela oraları da koy. Yani hepsini satına koyarsan sürekli satın alırsın.
Yanındakiler bura mı üretim?
Bak hayır hayır şura. Bak şunlar. Şunlar üretime yarıyor. Herhalde.
İçine kuş koyamıyorsun ki bunları.
Koyabiliyor musun?
Hayır.
Evet.
Hayır.
Nasıl ya?
Evet ya koyulmuyor.
Kafes mi satın alıyor yani mesela?
Aha sadece buradan kafes satın alıyor.
Allah Allah nasıl ya?
Sen oyunu bilmeden gelmiş buraya.
Ben izledim ya.
on beş tamam. Şimdi mama da verelim bunlara.
Ben de yeni kanal açacağım.
Sen de mi kanal açacaksın?
Açıyorum ay şimdi açıyorum.
üç yüz abonem var zaten arkadaşlar. Bu arada size çok teşekkür ederim. üç yüz abone yaptınız beni.
Benim kanalım var da. Tutmadı ya.
üç yüz abone yaptığınız için size çok teşekkür ederim.
Benim kanalımın linkini aşağıya koysana, belki benimki üç yüz olur. <laughs>
<laughs> Koyacağım lan. Tamam koyuyorum.
Bak ben seni koymuşum açıklamama, açıklamamdaki Emin eski kanalı var. Aga be. Ona, arkadaşlar ona da like atıp abone olabilirsiniz bu arada.
Niye şimdi benim eski kanalıma niye abone olurlar? Sana vereyim mi benim eski kanalımı?
<laughs> Ha? Ay çok heyecanlandım ya.
Başta naz yapar da alır arkadaşlar sonra.
Yok yok abi.
Bak oyunda da ge-, ge-, gerçek yap diyorum bak arkadaşlar. Şuna bakın. Şuna bakın arkadaşlar bak. Arabanın içine giriyor.
Onu öbür videomda da söylemiştim bu arada.
Gerçekten bak bu videomda da uyarıyorum ya. Bari şunları düzeltin ya. Ya mesela bak sandalyenin içine gireceğim şimdi ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Bu ne mesela? Dondurucu yem standı. Ben niye yem dondurayım mesela? Ama başka hayvanlar olunca dondurucu.
Aa dur senin kan. Aa senin kanalına abone ben ne ara abone oldum ya? Ha sen yaptın değil mi?
Evet, hepsini ben yaptım onları.
Ben ondan da
Ha, ben hepsine abone oldum. <laughs> Merak etme. Evet arkadaşlar bir uyuyayım da sabah olsun.
Evet.
Ev nerede lan? Ha buradaymış. Exotica Pet Shop Simulator. Sarıyor aslında biliyor musun biraz? Oyun.
Aklıma şey geldi ya.
Arkadaşlar bu videonun devamı için yüz görüntülenmeye on beş like bu arada.
Arkadaşlar bu arada Valorant istiyorsanız kaç like gelsin? Sen söyle bana.
on beş like.
on beş like sonra Valorant çekeceğiz. Arkadaşlar lütfen like atın. Zorla tutuluyorum burada.
Ben bu arada
Valorant oynattırmamak için beni zorla tutuyorlar burada.
bu arada FIFA, kar-, FIFA kariyeri de gelecek arkadaşlar.
Yardım ol.
FIFA da çekeceğim.
Çekeceğim mi?
Hmm, FIFA da çekeceğim. O da güzel bence bana kalırsa. Oyun sarıyor, FIFA da sarıyor. Bak sen bize gel abicim.
Açık mı?
Gel gel. Şşt.
Oğlum dükkan kapalı herhalde.
Açık açık.
Aa.
Evet annem bu arada odayı süpürüyor. Yani bizim odayı değil de başka odaları süpürüyor. Baskın geldi bir anda. Müşteri yok. Vallahi müşteri gıtlığı çekiyoruz. Bakayım bir kapalı açık yapayım. Tamam şimdi bak bütün müşteriler buraya.
Heh, heh, Uğur, bak Uğur, Uğur Usta'ya.
Bütün müşteriler buraya akın akın gelecek şimdi arkadaşlar. Görün.
Akın akın mı?
Dükkan yükseltmek diye mağazada vardı bir tane ya.
Ha doğru lan, ben egzotik alıyordum aslında doğru.
Şu en köşede bak. Şuralarda bir yerlerde.
Arkadaşlar.
Şuralarda bir yerlerde vardı dükkan yükseltmek. Yokmuş arkadaşlar bu arada. Niye yoksun? Ha? Dükkan yükseltmek olsaydı sanki bir yerlerini ağrıyordu yani.
Kerim'in çenesi. Hadi bakalım.
Bu arada güzel aa burada değişik. Bakacağız.
Şimdi Kerim'in kanalı değişti. Şimdi ben başka bir şey mi yazmam gerekiyor?
Yo niye Kerim'i kimse ettiler? Oğlum sen daha deminden beri yürüyorsun yalnız ha.
Kim?
Yürü yürü bak şurada.
Merhaba. Ben nasıl yürüyorum? Otururken nasıl yürüyorum?
Ya abi gel ya. Vallahi gel bak. Pişman olmazsın gel. Aha bir tane biri geliyor galiba. Hadi gel.
Bu arada Animal Shelter da çekeriz ha Kerim.
Aga delireceğim ama. Çıldıracağım ama. Hiç kimse gelmiyor ya. Böyle bir şey olabilir mi? La gelin la. Vallahi gelin gelirsiniz bak. Ya şuraya girseniz ayağınız mı ağrır ha? Vallahi şuraya girseniz ayağınız mı ağrır?
on bir T L. Devam et.
Şuraya girseniz sanki ayağınız ağrıyacak ya.
Aldım. Aldım.
Aferin de. Sanki şuraya girseniz ayağınız ağrıyacak. Ben ağlıyorum burada. Sen aldım diyorsun ya.
Aldım arkadaşlar.
Bak sen gelirsin. Sende öyle bir göz var ki bütün dükkanı satın alacakmışın gibi hissediyorum.
Bak bak kolunda bak hayvan dövmeleri var bak.
Bakayım.
Adam ya adam ya.
Bak gir gir bak. Şş, girsene oğlum.
Çarpalım adam.
Girsene oğlum. Girsene. Ya. Gir. Dur dur.
Oğlum bu gay mi?
<laughs> Bu ne lan?
He kafasına direkt girmiş.
Aa, dükkana giriyor. Vallahi dükkana giriyor.
Oğlum dükkana gitsene.
Şşş.
Arkadaşlar zorla kere dükkanı
<laughs> Dükkana girsene oğlum. Lan oğlum dükkana gir. Bak dükkan açık. Vallahi açık bak, sana göre her şey var bu dükkanda. Hadi gel. Şşş, gel oğlum. Neyse ben kara borsaya gidiyorum.
Kumar kötü bir şeydir arkadaşlar.
Kumar neredeydi burada?
Gece kulübü. Orada.
Aa şurada şurada.
Kıkalak yarışı ha. Açık arttırma market.
Açık arttırma nerede?
Şu burada.
Açık arttırma en yukarıda. Ben nasıl gideceğim yani?
Sağ tıkla işaretleyen herhalde ki. Yo. Şu sen nasıl işaretledin? Ha o sen herhalde.
Ben işaretledim. O benim oğlum zaten. Bakayım doğru mu gidiyorum? Ya hayır, tam tersi gideceğim. Şöyle. Doğru mu? Aynen şöyle gideceğim. Sonra buradan dimdik ilerleyeceğim. Aynen öyle. Sonra bitişinde de oğlum bu arada bizim dükkana biri mi girmiş?
Kerim.
Yo.
Şunu satın alak mı?
Aa dükkana biri girmiş. Al ben de alırım.
otuz altı liraya düşmüş. Yüzden.
Tamam al ben de alıyorum. Hadi arayalım bakalım. Tamam.
Daha, daha çok var. Bak altı bin lira yapmış.
Sat.
Aha bir kişi daha geldi. Lan ben bir yere gidecekken siz niye geliyorsunuz ya? Git lan şimdi, istemiyorum seni, git.
Kalsın orada müşteri. Dükkanı kapat, içeride kalsın.
<laughs> Kapıyı açabiliyor kanka. Eli var. Bu ne, ne yaptınız oğlum buraya?
Kilitle kapıyı. Arkasından kapıyı kilitle gir.
Ay, sinek de toplanmış üstüne. Burayı, burayı kim yaptı ya? Saygısızlığı.
Tükürmüşler oraya.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane bir de.
Kerim nasıl saymayı öğreniyoruz. Lan yapma, şarteller atacak.
<laughs> Aha geldi. Bak.
Sonunda.
Para dört yüz yirmi dört lira. Al abi senin olsun.
Elinde olmayan var. Teşekkür ederim.
Dur şimdi, şimdi sen çık git. Kırılsın. Kapattım şimdi, nasıl çık?
Kapı oğlum, dükkan açık kalıyor. Hırsız gelip çalacak.
Hırsız yok ki kanka bende.
Olsun çalın. İnternet kafesini oturup al da onu.
Açık arttırma burası mı gerçekten? Bu ne lan?
Oo, mükemmel açık arttırma. Sen oradan alıyorsun, oraya gidiyor.
Aa, müzayede için teklif vermek için tıklayın. iki bin!
Dur bizim paramız yetiyor ya. Şuna ver on bin.
dört bin oğlum, nasıl on bin veriyorum ben buna?
Olsun. Şuna.
Abi şu üç bin lira teklif ver.
Gaffur ne ya?
Şuna veriyorum ya ben. iki bin lira teklif ver.
Şuna ver. Gaffur. Gaffur şimdi olmuş.
Teklif ver.
Tamam yeter.
Teklif ver, teklif ver.
Yeter yeter. Anası.
Yeterli param yokmuş aga ya. Yapacak bir şey yok.
Kerim batacak.
Bu ne hocam? Ben niye buraya giremiyorum? Ben buradaki dükkanı mesela ben şu dükkanı satın almak istiyorum. Alamıyor mu? Mesela bak. Bu ne işe yarıyor mesela? Bura neresi? Hiçbir şey. Banka nerede bura? Buranın yakınlarındaydı banka. Ha, burada banka. Neyse arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadar olsun. Ee, videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Ne diyeyim, benim şey arada kaldım. Ee, sonra da yeni bölüm gelecektir illaki. Sevgiyle kalın. Bay bay.